Arkadaşlar, ben bu mağazaların hepsini açmak istiyorum. Ve komin adam ve buradaki ipi 200 elmasla açabiliyorsunuz bu mağazayı ve ben de 300 olduğundan açtım. Community Shop. İpinde sarı bir C ve arkası da mor olduğundan Catnap'e gönderme olmuş. Buna basınca bir şey olmuyor. Sadece Shopkeeper'de oluyormuş. What the? Bir de Shopkeeper bizi uyarıyor. Ulan bu potbor Shopkeeper bizi uyarıyor. Bu ne? Kredi. Community credit. Bir sürü şey yapmış adamlar. Copy paste yapmışlar lan. Community Shop'tan da bir şey alırım. Ama bundan birlik yok. Birlik yok. Eğer 3000 mana orba ulaşırsam bu roketi alacağım. Roketi aldığımda da 1000 mana orbum kalmış olacak. Diğerlerini açamıyoruz. Yalnız Diamond Shopkeeper büyük küçük büyük küçük yazıyor. Alright, al. Scratch'ın da var. Do you smell burning chicken? Tavuk olarak görüyor. Şunu ve buradaki Dishop zaten açıktı. Bir de biz The Taster Room'dan Community Shop'u da açtık. Sana basınca niye bir şey olmuyor lan? La! Sana basınca niye bir şey olmuyor?